Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün ma evet.
Bugün yanımızda ben varım.
Sen varsın. Sen kimsin?
Mami.
Ne?
Mamiş var bugün yanımızda. Uzi Uzi lakabıyla. Nickname'i Uzi Uzi. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta bugün bomba bir bölüm çekeceğiz.
Evet, baba.
Sıcak bölge oynuyoruz.
Evet. Hatta bugün full sıcak bölge.
Hadi sıcak bölge full olmayacak tabi.
Böyle olmasın ya.
Değiştireceğiz. Ay, Mamiş sen de hazırım de.
Ama ama tek ben değiştirebiliyorum.
Evet, yetkili çünkü sensin.
Hı hı.
Hadi arkadaşlar, güzel oynuyoruz. Alanlar dolunca diğer alana geçiyoruz. Üçümüz aynı alana, üçümüz aynı alana, üçümüz aynı alana.
Ben buraya gidiyorum ben.
Sen oraya, biz buraya o zaman.
Ben de buraya.
Ben
Hey.
Aa, adamlarda Tara var.
Tara olunca ne oluyor?
Tara oluyor.
Tara olunca biz saçımızı tararız.
Aa, Tara, Tara'nın ultisinde
Musab kaç kaç kaç.
Tara'nın iki tane, bir tane aksesuarı var Tara'nın. E, koyu kötü bir tane Tara çıkıyor siyah.
E ben burada dolanayım mı? Ne yapayım? Hey, onlar ikimizi de öldürdüler. Arkadaşlar saldırın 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 saldırın.
Evet, Musab'a çok güzel yaptım ha o.
Beklemeyin, saldırın.
O ulti atarak çok güzel bir şey yaptım.
Doldur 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 doldur.
Hadi doldur.
Poco'yu yok et, Poco'yu yok et, Poco'yu yok et. Poco'ya hücum mu?
Poco.
Pa? Poco, Poco.
Bekleyin ben sizin yan.
Hareket mi etmemiz lazım? Düşün düşün düşün. Onun ultimle yedim onu. Vur ona bir tane. Vurma Uzi, vur. Ateş et Uzi, ateş et.
Benim o kadar sanki uzun menzilim yok.
Menzilin mi yok? Uzi sen diğer tarafı doldurdun mu?
He, doldurdum orayı. Tek başıma doldurdum. Siz ikiniz orayı doldurdunuz.
Musab giriş yapın, giriş yapın, giriş yapın. Saldır, saldır, saldır. Uzi, Uzi. Geliyorum, geliyorum. Yardıma geliyorum, yardıma geliyorum. Yardım çağırdılar, yardıma geliyorum. Yardıma geliyorum. Poco, yok ettim seni. Poco. Yes be. Zafer artı sekiz kupa. Evet arkadaşlar.
Artı sekiz kupa.
Sizin için yapıyoruz.
Oha, dört tane şey aynı anda tamamlandı.
Likelayın, like, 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 like.
<laughs> Görev.
Hadi tekrar oyna diyorsunuz mu? Hayır, tekrar oynamadık. Hop, bum, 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 bum. Bakalım benim görevim tamamlandı mı? Görev yok, görev. Görev nerede görev?
Eh.
Bakalım şu görevlere bakalım.
Ne görevler burada değil, görevler.
Brawl Pass'in görevler tarafında.
Bakalım neymiş benim görevlerim. Colt ile beş savaş kazan. Hadi bakalım, hazırım.
Benimki de bunlar beş savaş.
Gene sıcak bölge. Sıcak bölgedeki son oyunumuz. Bir dahakini değiştiriyoruz.
Aa, tek ben değiştirebilirim.
Evet. Tamam, değiştirecek misin? Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Bilmem.
Ben Uzi Uzi ile beraber gidiyorum. Burayı dolduracağım.
Ben de orayı.
Hep beraber burayı dolduralım. Oo, onlarda değişik bir tane var.
Yine mitik var.
Tik var, kaçın. Tik beni yedi tik.
Ben öbür tarafa geçiyorum.
Ha, iki tane uzaktan vuran karakter var. Şu an çıldıracağım ben.
Kim? Biri tik, diğeri. Hey Musab, sen git konuş. Kim arıyor? Musab'ı biri arıyor. Musab'ı. Musab'ın yerine botlar gelsin.
Bu ne?
Musab'ı biri arıyor, Musab'ı biri arıyor, Musab'ı biri.
Herkes bana atamışsınız.
Hey, biz nasıl yenileceğiz Mamiş?
Herkes bana atamışsınız.
Mamiş nasıl yenileceğiz? Nasıl, nasıl, nasıl?
Böyle durmayarak yenileceğiz.
Nasıl? Arkadaşlar ben tekrar geldim.
Oo, o bize bomba attı. Bro'a uzaktan vuralım bize. Yok ettim onu. Mamiş gir içeri gir.
Aa, ben yokken ne kadar da güçsüz kaldım.
Artık
Evet, güçsüz kaldık. Sen nereye gittin? Sen gittin, biz burada güçsüz kaldık. Dolduruyoruz, dolduruyoruz. Gel uzaktan vur, uzaktan vur, uzaktan vur. Çık oradan, çık oradan. Ma Mustafa.
Bence kaybettik bile.
Öf.
Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar pes etmek yok, saldıracağız. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Tik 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 tik.
Zaten öldük öldük.
Dış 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 dış.
Öldük. Hepimiz aramızda.
Tik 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 tik.
Aa, ah.
Tik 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 tak.
Yüzde birle şu an dayanıyorum.
Evet. Bum bum öldük.
Hayır.
Ne yazık ki bu maçı kaybettik arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Ah, benim görevim tamamlandı.
Hadi Musab değiştir. Ne ne ka ne geldi?
O bakalım Musab kutu açıyor. Büyük kutu kaç kaç sıfırı. Evet, bir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı. Ben çok hızlı.
Musab hiçbir şey kazanamadı. Hazırım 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 hazırım. Herkes hazır mı?
Ama değiştirelim bundan sonra
Hazırım.
Hadi bundan sonra sıcak bölge oynamayalım Musab.
şeyi.
Biz sıkıldık mı işte? Musab bize zorla sıcak bölge oynatıyor arkadaşlar.
Nakabat, nakabat, nakabat. Nakabat oynayacağız. Allah'ım, Allah'ım inşallah karşı tarafta tik yoktur.
Nakabat oynayacağız, nakabat. Oh, yanlışlıkla ateş ettim.
Ben bir şey var, yok. Bir Nita var, tamam. Nita güzeldir. Nita çok kolay gelir.
Ee, Nita, Nita'yı yer miyiz Mamiş?
Benim için lütfen bebek oyuncağı. Aa!
Ye, ye.
Ne oldu?
Ben ye.
Adamla beraber birlikte öldük.
Nasıl
Ben kendim burada takılıyorum.
Oo, Nita. Taktik. Nita.
Hey beyler, taktiğe gelin. Geliyoruz geliyorum diyormuş, daha sabret.
Baba ortalara gitme yoksa bu boğanın bombalarına yakalanırsın.
Vurdum vurdum vurdum. Hmm, şimdi onu yiyeceğim.
Aa, baba.
Bu benim bombalarıma yakalanacak. Bu ne? Ne atıyor öyle? Bu ne atıyor? Ne atıyor? Ne atıyor? Hey, onlar öldüler. Bırakmayın, saldırın. Yok edin onları.
Aa, Nita, Nita niye böyle ya?
Nita'yı...
Allah için birinin yanında dursun, kazanacağız.
Ey Nita beni, Nita beni yedi ya. Hadi ge- geliyorum senin yanına Uzi Uzi. Ama onlar gitti Uzi Uzi.
Of ya.
Da bizde niye kimse uzaktan ateş eden bir, bir karakter almıyor?
Sen varsın ya.
Ben uzaktan nasıl ateş edeyim?
Sen uzaktan vurmuyorsun.
Yok. Bizi...
Hangi karakterine kol işte uzaktan vuruyorsun.
O böyle yukarıdan atıyor onlar ama. Bize yukarıdan atan lazım Mustafa.
Aha, doğru Buldum.
Bali, bali şey, bali var.
Ne? Sıcak bölge et.
Çılgın bir tane
Tik var.
Lütfen, lütfen, lütfen nakavat, lütfen nakavat.
karakterim oluyor. Doğru.
Lütfen nakabat, lütfen nakabat,
Mom.
Lütfen nakavat, lütfen nakavat.
nakabat.
Bak sana işaret gönderiyorum. Nakavat, nakavat.
Bu, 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 bu. Benimkini seç, benimkini seç.
Evet. Mustafa işaret gönderdik, bakalım nakavatı seçecek mi?
Musab şunu, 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 şunu seç.
Evet, seç bakayım nakavatı.
Nakabat.
Evet. Para saçma nakavat. Nasıl oynuyoruz?
Ee, eğer ölürsen bir daha doğmuyorsun.
Musa
Eğer hepimiz ölürsek,
öldürsek bir daha doğuyoruz o zaman.
evet bir daha doğuyoruz. Kim iki defa diğer karşı tarafı full öldürürse o kazanıyor.
Hepimiz ölsün. Full öldürürse. Hadi oynuyoruz. Hadi hadi Mamiş hadi gelin. Ama iyi saldırın, iyi savaşın ha. Böyle bizi hemen tokatlayıp öldürmesinler.
Bende tik var abi. Ortaya saçarım bombaları.
Tik o kadar güzel iş yapmaz bence.
Hey niye sis oldu?
Niye görünmez olduk lan? Ha, diğerini seçtim ben sana. Hmm. Herhalde bu hayalet.
Kim?
Baba tek sen kaldın.
Sizlere ne oldu?
Olduk.
Biz öldük.
Kaç dakika bekliyor?
Daha kasıyor.
Ona bir yerde.
Amca.
Siz ne zaman doğacaksınız?
Biz olmayacağız.
Siz doğmayacaksınız mı?
İyi, sen öldürürsen veya ölürsen doğacağız. Öldür, eğer ölürsen de doğacağız, öldürürsen de doğacağız.
Yenildik.
Yenildi şimdi tekrar.
Siz niye çok çabuk gittiniz? Beraber saldıralım, beraber saldıralım. Vurdum onların bir tanesini. Durun. Onlardan bir gitti. Musab neredesin? Niye tek başına gidiyorsun?
Öldürdüm sap.
Öldürdün mü? Aferin lan. Hadi sakin, sakince. Durun. Acele etmeyin. Poco öldü. Poco öldü.
O koltuğu öldürür müsün benim? Ha, hadi hadi öldür.
Galiba öldü mü Colt?
Öldürürsün sen.
Musab bitirdi bu işi.
Öldür.
Nakavat bizim işimiz.
Eee.
Yıldız oyuncu kim? Uzuzi. Aramıza hoş geldin Uzuzi.
Musab şunu aç.
Bence güzeldi.
Dar.
Bir, bir tekrar daha oynayabiliriz.
Musab.
Tamam.
Musab.
Bir tekrar daha. Bir
Hazırma bas. Çıkışa bas.
Hazırım. Durun.
Şeye bas. Bu bu hayalet moddur.
Durun. Durun.
Hayalet mod bir, bir oyun daha istiyorum ben hayalet modda.
Hera yo şunu açsın.
Küçük kutu içi.
Şu darboğaz daha güzel. Musab. Darboğazı aç daha güzel.
Tam bu.
He.
Bu.
Yo ilk baştaki değil, en sondaki nakavat.
Ha.
Ha şu.
Bu.
He darboğaz.
Hadi dar boğaz oynuyoruz arkadaşlar. Bam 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 bam.
Benim benim
Bir, birbirimizin yanında ikili ikili saldıralım. Kimse tekli saldırmasın. Ü- üçlü ikili.
Yo ben tek başıma saldıracağım. Ben Max. Ben Max.
Yok edin, yok edin, yok edin.
Öldür. O Musab unutmadı. Hele ona bir Öldürecek.
Öldürdüm hepsini. Dur. Bir tane var. Ona vurdum Mamiş senden çekince hemen vurdum onu, öldü zaten.
Çekmek yok.
Hey niye onlarda, onlarda iki kişi var? Bir kişi mi tek öldürdü?
Çünkü sizde de iki kişi var. Sizde de iki kişi var ama.
Dur dur çok az canı kaldı, Musab öldürdü. Diğeri nerede?
Diğeri nerede? Şurada. Şu. Şu altılı kenar var ya orada.
Sen
Altılının yanındaki.
bence o
Muhsin amca şurası.
neyse.
Ha orası değilmiş.
Şuradan girmiş, diğer taraftan çıkmış bence.
Musab değil. Ha şu şu. Jesse, Jesse şurada.
Dur Musa ortaya geç, ortaya.
Musab değil. Muhsin değil. Otomatik değil. Şu ya bu.
Musa seni öldürdü mü?
Şu.
Evet.
Şu. Hadi öldürürsün Jesse.
Yes be! Onu yedim be! Havada karada, havada havada karada yeni başlıyoruz. Her, beraber, beraber, beraber.
Ben
Ayrılmayın çok. Üçlü birine ateş ettiğimiz zaman onun kurtuluş şansı yok. O her türlü ölecek. Yakala onu, yakala onu, yakala. Mamiş bırakma onu, Mamiş bırakma. Evet Mamiş yedin onu. Şimdi uzaklaş, can, can kaldı, can topla, can topla.
yemek değil öldürmek o.
Musab gittin mi?
Evet gittim.
Bak bizim yanımız Mamiş ayrılma çok. Mamiş saldır, Mamiş sen de saldır. Onu yiyelim. Mamiş uzaklaş. O to- tuvaletini mi bıraktı?
Hayır.
Tuvaletini bıraktı ya. Hadi bu oyunu alıyoruz, bu oyunu alıyoruz. Bu oyun final, bu oyun final, bu oyun final. Ben neredeyim?
Anladın Final. Final amca. O şey.
Bu, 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 bu Brock'u öldürün, Brock'u yiyin, yiyin orada, yiyin orada. Aramızdan çıkmasın.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben oraya kaçmayayım. Ben orada geberirim.
Ben öldüm. Musab ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Mamiş sen tek mi kaldın?
Tek ben kaldım.
O onlar üç kişi ya. Hadi Mamiş sana güveniyoruz Mamiş. Ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu.
Benim bir, bir tane hesabımda on kupa var.
Musab, Mamiş indir, Mamiş indir. Ne on bin kupası indir Mamiş. Ye onu, ye onu, ye onu. Toreti kaldı. Kendisi nereye gitti?
Aa!
<laughs> Geberdi.
Evet arkadaşlar, son oyunumuzda da yenildik. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay, bay bay, bay bay Mamiş bay bay de.
Vay.
Buradan kime selam gönderiyoruz? Enes'e selamlar. Enes'e selamlar.
Baba.